Hastalıkları ve doğumun en büyük ameliyatı rahim alınması ameliyatı. Rahim ameliyatı oldum, rahim alındı. Şimdi ne yapacağım? Kimse bana bununla ilgili bilgi vermedi. Gönül ister ki rahim alınma ameliyatından sonra önünü arkasını her şeyin detaylı bir şekilde konuşalım. Ama bazen o ameliyat çok ani oluyor. Böyle yeterince bilgilenme şansı olmayabiliyor. Şimdi rahim alınma ameliyatına eğer yumurtalıkların alınması da eşlik ediyorsa biz ona cerrahi menopoz diyoruz. O zaman menopoz sonrasında dikkat edilmesi gerekenlerin tamamı bu ameliyattan sonra da söz konusu. Ama rahim alındı sadece, yumurtalıklar alınmadı. O zaman o yumurtalıkların takibini nasıl yapacağız? Yılda bir kere vajinal ultrason yapmak şart. Yılda bir kere o yumurtalıklara bakmalıyız. Rahim alındığı için vajinanın tepesinde bir dikiş var. O dikişten dolayı penetratif cinsel ilişkiyi yasaklıyoruz en az bir iki ay. Erken yapılmamasını tavsiye ediyoruz vesaire. Fakat onun dışındaki kadınlık fonksiyonları devam ediyor. Gibi gibi bunların hepsini konuşmak lazım. Ben açıkçası yani diğer bilgilendirmelerden çok daha fazla zaman ayırıyorum. Eğer rahim ameliyatı yapacaksam bir kadına. Bununla ilgili biraz konuşayım. Tamam, birkaç video yapayım bunun üstüne.